Yavaş yavaş hop hop. Arabamın tekeri, filleri pikeri, gene buluştuk gene Goncoloz geceleri, Goncoloz geceleri. Hu hu.
Evet, ben Çarşıbaşı Kadıköy'ünden Dervişoğlu Hüseyin Ustabaşı. Aynı zamanda lakap olarak da Yavrum Hüseyin diye geçer benim ismim. Ee, her sene e, senede yılda bir kere olmak üzere yapılan e, Goncoloz Kalandar Gecesi. E, bizim bu benim bu kapıda düzenlenir. Demek elli seneden beri burada biz bu işi devam ettiriyoruz. Şimdi Kalandar dedin mi? E, bu daha eski geleneklerimiz, daha dedelerimizden bize e, miras kalan, bundan sonra da gelecek olanlara biz de bırakmak için burada hep devamlı bu işi yapmaktayız. Her yıl düzenlenmekteyiz. Burada akşam kalabalık, büyük bir müthiş kalabalık oldu. E, duyanlar, sonradan gelenler öncekilerden daha çok. Artık erken, biraz erken dağılmak zorunda kaldık. Kar yağışı. Kalandar dedin mi? Kalandar işi biz de dedelerimizden, babalarımızdan nasıl gördüysek öyle yapıyoruz. Kalandar gece çantlar, torbalar alınır, giyinilir, kuşanılır, değişik şekillere girilir. Hal ve hareketler tanınmamak için gecenin karanlığında tek tek herkesin kapısına giderek ki biz o elindeki çankları, çınlı, zilleri sallayarak kalandarın olduğunu, Goncoloz dediğimiz kalandarın olduğunu anlaşılır. Her sene birinci ayın on üçünü on dördüne bağlayan gecedir. Bu gelenekleri biz dedelerimizden nasıl gördüysek aynen devam ettirmekteyim. Dedelerimiz de böyle anlatıyordu bize. Karda, kışta böyle gece gidiyorlardı. Köylerden köylere öyle sabahlara kadar bu işi devam ettiriyorlardı. Bu e, kalandar işi e, e, bu bir gelenektir. E, bu gelenekleri devam ettirmekteyiz her zaman. E, çocuklar da buna hevesleniyorlar, hep bir de yapmak istiyor. Artık bizim yaşlandıkça, biz bıraktıkça peşinden gelenler de bu işi devam ettirsin diye bu işi devamlı şey yapıyoruz.
Ha ha.
Da çıkalım da da karışalım yaprak, karışalım yaprak.
Havle havle ha ha.
Dökülüyor yapraklar gitti bir seneden.
Havle havle.
Alalına kazmayı, kazı bahçeyi kazı.
Hop hop.
Gene gelecek gene de ölmeyenlerin yazı.
He he.
Gene gelecek gene ölmeyenlerin yazı. Bir dalın yakasına takarla kanca kanca. Bu ellerin yerlere de anca sana anca, anca sana anca.
Anca sana kanca, anca sana kanca. Havle havle.
Açıl açıl öyle.
Kareymişliğe doğru.
Manzara güzel. Kareymiş diyecektim. Bu her zaman bulunmaz. Bunun posteri olacak ha.
Aba giyelim aba da kollardan kaba kaba, kollardan kaba kaba. Madem geldik buraya söyle sana ya baba. Madem geldik buraya da söyle sana ya baba.
Koydum ateşim gene. Koydum ateşim gene deni yanayı deni. Sen söyledin Muhammed baban kırar mı seni? Hop hop.
Bu bundan sonraki bu koncoloz işini peşinden gelen çocuklar, benim yeğenlerim olsun, komşular, tanıdıklar, buna büyük bir şey var, merak var, büyük bir istek var, arzu var. Çocuklar sevinmeden uçuyorlar, bu nedir diye merak ediyorlar. Herkes gülüp eğleniyorlar. Artık biz bunu biraz daha geniş kapsamlı yapıyoruz. Çalgılı, müzikli, yemekli. Hani bu nedir? İleride bunu bir düğün merasimi gibi, e, ne bileyim bir şey alay gibi, yani diyeyim sana, e, geniş kapsamlı, çocuklar da hevesleniyorlar. Herkes bunu yapmak istiyor. Bundan sonrakiler de yaparlar. Çünkü niye? E, artık görüyorlar ki babalarımız bize böyle yapıyor, amcalarımız, işte yeğenler hepsini bunu soruyorlar. Her sene bunu merakla bekliyorlar bu günü. Merakla ne zamandı diye. Mesela beni bir, bir ay önceden arayanlar var mesela. Bir haftadan beri benim telefonum hiç susmuyor. Yani ya ne zaman yapacağız Hüseyin amca, gelmedi ya, biz de çağır, biz de geleceğiz, ne zaman şu bu. E bunu böyle devam ettirdik, biz peşindekiler de bunu böyle devam ettirecek eli sıra. Dedelerimizden bize kaldığı gibi bizlerden de torunlarımıza, yeğenlerimize kalacak yani. Şimdi bu da bu işin bir iç yüzü var, bir yönü var. Bunları da anlatalım. Bu koncoloz işi gece mesela e, sadece bir kişi gezmiyor ya mesela. Çok adamlar bu koncolozu her köyde bu kutlanıyor. Tabi rastgele geldin mi bunlar birbirine rast geldi mi elinde sobalar vardı. Herkes birbirini kovular, kaçırır, döver. Yani çatmayacaksın onlara, kaçacaksın. Sesi duydun mu sen sineceksin ki onlar gelsin geçsin. Ya da o şeyde vuran vurulan orada kafa göz gece karanlığında bu birbirini <laughs> öldürme öldüresiye döverler. Onun için e, bu koncoloz işinde de böyle bir şey vardır. Eskiden böyleymiş, anlattılar bize. E, babam onlar bir yere gittiler bu koncolozda çatışmışlar bir yerde. Adamlara vur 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 ki bir adam öldürecek, irmağa mı atmışlar, kanala atmışlar demiş ya bu sabahtan bakalım canlanım. Sabahtan adam doktora yetiştirmişler. Yani öyle bu böyle de bir şey var. Karanlıkta kendini kollayacaksın bu koncolozda. Herkesin kapısına giderken orada senin de başkaları da senin kapına gelir. Öyle öyle gelip gider gece herkes dolaşır gezer. Onun için gecenin geç saatinden sonra on iki birden sonra e, yab, e, yabani koncolozu derler. Yabani.
Yabanı konçolozu, ben de onu duydum. Onlar sabaha kadar bunlar kollarlar böyle başka şekil. Onları da ne olduğunu hala öğrenemedim, çözemedim. Yabancı, yabani kon-, koncoloz derler. Onlar başka bir şey artık, Çinliler mi, periler mi artık onu bilmiyorum da. Yabani e, koncolozu derdi büyük nenem. O gece saat on ikiden sonra daha kapıya çıkmayın o koncoloz akşamı derdi. Bir de öyle var. Bir de rahmetli Emicam vardı, Ahmet amcam, Allah rahmet eylesin. Burada otururdu. Her koncoloz akşamı derdi oğlum, gökyüzüne bakın dedi akşamdan dedi, eğer koncoloz akşamı dedi ayaz varsa gökyüzünde bu sene fındık çok güzel fındık olacak dedi. Çok yani o da o dedi am-, amcamdan hediye kaldı bana. Bu konuşuklar böyle kalıp gidiyorlar. Biz diyoruz bizden sonrakiler de öğrensinler. Evet, işin bir başka boyutu da şu. Mesela e, bu e, gören şey yapılırken, bizim bu geleneğimiz yapılırken e, haliyle millet kalabalık, çoluk çocuk geliyor. Buraya biz bir şey de yaptık. Bunu geniş kapsamlı bunu taşırdık biraz daha etrafa. Yemekler e, düzenledik. Sarma, dolma derik biz burada. Helva kavurduk, kabak var. E, tatlılar geldi. E, çocuklar çay, patates derken burada bayağı bir e, şenlik oldu yani. Bundan da çok memnun oldu millet. Bunu bir iki sene, üç senedir de bunu uyguluyoruz ama bu seneki şey biraz daha kalabalık oldu. Biraz daha neşeli oldu. Gelen arkadaşlar, misafirler de birer koli tatlı getirdiler. Herkes doyasıya yedi. Güzel oldu. Ee, bundan da çok memnun kaldılar. Artık yani bu işi bu seneden buradakiler dağıldı giderken hepsi dedi ki Allah nasip ederse seneye biz bir hafta önceden hazırlanacağız bu işe. Bursa'dan, İstanbul'dan, Türkiye'nin nereden, Almanya'dan bile akşam adam vardı. Sen, burada üç dört yüz kişi halen ki peşinden gelip gidenler ayrı. Ne bileyim, bu da böyle bu işin bir boyutu, bu anısı yani. Evet, yemek işimiz de böyle. Ee, işin bir başka yönü de şu. <coughs> Elhamdülillah. Hurmalı hurmalı derler. Bu koncolos akşamı bizde burada yaban hurması diye tabiri geçer. Çok şifalı bir meyvedir. Yaban hurması. Onu yediğin zaman bağırsakları hazmettirir, çok güzel çalıştırır. Yani insan vücudunda çok güzel bir organlarımızı çok güzel çalıştıran ve düzenleyen bir meyvedir bu. Bu hurmayı bu koncoloz e, gelmeden biraz önce bunu çuller vardı, çul böyle tut silgemek için derim, o taldan onu toplamada toplarlar ama çubukla, uzun çubukla altına sergi açarsın. Üstten silgedim onu dışarı yaparsın. Onu eve gelirler bizimkiler, ondan ekmek yaparlar. Hurmalı ekmek derik ona biz. Hurmalı ekmek. Ocak altında pilegi gibi pilegiye de koydular onu. Ee, mısır unundan yoğurdular onu böyle güzel. Anam onlar yapardılar. Saçın üzerinde demir saç vardı. Hani yufka açar sacı. Onun üzerinde böyle böyle bezleme yaparlar. Bezleme derik ona böyle kolof yuvarlak. Her sabah gelen giden arkadaşlara buradan takdim eder, verirdiler hurmalı ekmek diye. Bu da bu koncolozun bir neşesidir. O da bunun bir iş şeyidir ya, barcasıdır hurmalı ekmek.
Bu koncolozun başka bir boyutu da müzik şeyidir, eğlenceli oluyor. Tabii akşamdan topladıkları malzemeleri portakal, elma, fındık, ceviz, helva ne gelirse o koncolozun torbasına koyuyorlar ya, eve geldik mi bunları açarız, evde bir muhabbet. Herkes pay eder burada, alır kaç kişi gittik, beş on kişi. Herkese verirler böyle. Hatta kimine fındık kimine elma pay ederler, çuvallara poşetlere koyar. Adamlar o arada da maniler çağırırlar mesela. Ee, Goncoloz akşamı neşe muhabbet olsun diye arabamın tekeri giderim geri geri, her zaman buluşalım Goncoloz geceleri. Bu maniler böyle bağırır çağırır. Ben bu işlere çok aktifim yani. Horan oynarken söylerim mesela. Ee, çocuklar da bu işe merak ederler. Ee, bu şarkılı, türkülü. E, bundan da büyük bir keyif alır herkes. E, tabii bu da ayrı bir bu işin boyutu. E, daha iyi olsun diye çok türküler söylüyoruz mesela. E, benim oğlan kemencecidir Muhammed mesela, o çaldı. Akşam biz söyledik mesela o türkülerden. Öyle saatlerce horan oynadık. Eğlendik. Herkes de memnun kaldı yani. Bu da işin bir başka boyutu diyeyim. Koncolozu eskiden her köylerde yapıyormuşlar diye biliyorum. Herkes karşı köylerde duyuyorduk, yapıyorlar diye duyardık. Bir, epey bir zamandan beri bu koncoloz işini bizim köyde, Kadıköy'ünde ve Kademisoğlu mahallesinde Yavrum Hüseyin'den başka bu işi düzenleyen yok. Çevre köylerden de soruyorum. Bu işe ağırlık veren tek Yavrum Hüseyin yapıyor bu işi demektir. Çünkü bütün millet beni arayıp sorduğuna bakarsa demek başka taraflara yapılmıyor. Nedir? Bu da bu gelenekler ağır ağır demek ki tükeniyor demektir. Ama biz bunu tüketmeyeceğiz, biz bunu sürdüreceğiz. Ben de torunlarıma, yeğenlerime, bundan sonra gelenlere aynen benim şeylerimi oğlum, vasiyetim olacak onlara, siz bunu devam ettireceksiniz böyle. Bizim köyden de başka bunu, bizim buradan da başka bunu yapmıyorlar. Böyle bir şenlik, bu muhabbetli, bu böyle bir şey adamlar zaten akşam söylediler. Bursa'dan, İstanbul'dan gelen arkadaşlar vardı, üniversite talebeler vardı. Hepsi dedi, abi ilk defa böyle bir şey görüyoruz. Çok güzel, çok muhteşem, memnun olduk. Her sene gelecek diye adamlar dediler yani. Evet, bizi, bizim buradan başka bunu şu bizim gibi düzenleyen yok. Görmedik, duymadık, hiç seyretmedik. İnternete atıyoruz, herkes diyor biz ilk defa duyuyoruz. Yani demek ki yapılmıyor. Ha, çoluk çocuğun elinde bir kelek gidip birinin evinin kapısına gidiyor. Bu da bizden duydukları şeylerdir bunlar. Bu da böyle devam edecek. Evet, bu işin bu boyutu da budur. Bu <clears throat> Goncoloz her yerde olur da şehirlerde de bu ancak nasıl olur? Bu Ramazan gecelerinde davul çalarlar ya şehirlerde. Ha, bu da şehirlerde böyle bu tip yaparlar. Ama bunu şehirlerde apartmanın altıncı yedinci katına çıkıp da üstten aşağı bu alttan yukarı. Yani bu biraz zor olan bir olay oluyor. Ama köylerde çok muhteşem. Herkesin kapısına gidiyorsun. Langır lıngır ediyor. Oradan o hediyeni aldın mıydı küle eline geliyorsun. E şehirde onu çaldın mı çıkıyor millet balkonlara, herkes görüyor seni. Durumu, herkes onu orada yaptığı marifetleri de o zaman o bir neşe zevk vermiyor o kadar yani. Köy kadar vermez. Ha, her yerde olabilir de ama köydeki neşe muhabbeti orada bulamazsın yani. Herkes onun için köye geliyor. Niye? O burada iyi güzel sarıyor bu konu diye. Merak ediyorlar. Hep köylerde daha iyi oluyor. Köyde meraklı bu millet bu işe.
Yavaş yavaş, hop, hop. Arabamın tekeri, pilleri bir geri, gene buluştuk gene, Goncoloz geceleri, Goncoloz geceleri. Hu, hu.